Hepinize merhabalar. Bugün yanımda yine Sercan Bey var ve iksir yapma oyunu girdik. Adı neydi Sercan bu oyunun?
Evet. Wacky Wizards.
Wacky Wizard, evet.
Jandel'in eski bir oyunu.
Evet, Cander'in eski bir oyunuymuş. Sercan da beni bir oyuna soktu. Hep bu güzel gel videosunu çekelim diye. Peki dedim ben de. Hadi bakalım ne olacak. Şimdi ben bunu buraya attım baba. Garip şeyler oluyor, korkuyorum. Bunu da koydum.
Korkma.
Bunu da koydum. Hepsinden koydum. Bunu ben, ben başka şey hepsinden koyacağım. Brain'de, bundan da. Bundan da koy. Kulak da koy. Ha.
Alp.
Efendim.
Sana dönüştüm.
Bana nasıl dönüştün?
Bak. Top oldum. <laughs> Sana dönüştüm.
Aa, adama bak ya.
Bak Alp.
Ne bu?
Sil şunları, sil sil. Hepsini bir sil.
Nasıl sileceğim baba?
Yani şu an ya üstüne tıkla.
Sildim. Ya.
Tıkla bir daha üstüne. Bir daha tıkla.
Tıkladım. Tamam, sildim.
Tamam. Bak şu toynağı al. Toynak var ya. Onu al.
Tamam. Tamam.
Koy buna. O seni hızlandırıyor.
Koydum baba. Tamam baba.
O seni hızlandırıyor.
Okey.
Niye hep hareket ediyorsun dersen Zengin Bey diye bir şey geldi.
Hı.
Normalde eğer bunu yok edersen gözünü alıp şuradaki büyücüye verebiliyorsun. O da sana para veriyor da.
Tamam, ben zürafa toynağı koydum.
Beni bir rahat bırak.
Ben zürafa toynağı koydum. Başka ne koyayım?
Ee, eğer şu dev kulağını koyarsan büyüyorsun.
O koyayım babamda. Tamam, başka?
He bak birleşti yüksek diye bir şey oldu.
Tamam, ben bunu istiyorum. Kaydettim.
Birleşti. Tamam. Şimdi al orta şu kazana tıkla. O iksiri alıyorsun.
Tamam, aldım baba.
İç.
İçtim. Oy, ben söyledim bunu. Beni hızlandıracak tırnak değil mi? Beyin ne işe yarar?
İşte sadece zürafa toynağa koyarsın. Beyin. Bilmiyorum. Yani beyne çok bakmadım. Hiç de kullanmadım yani.
Tamam, koydum bunu da.
Allah. Şu an kafama iksir atıyor bu.
O nasıl yapıyor?
Ya bekle bir saniye dur.
Ama bu artı bu.
Ha Alp, Alp.
Efendim.
Şunu içersen bana dönüşüyorsun.
O ne?
Şu iksiri içersen bana dönüş. Allah iksir.
Ver.
Şu yerde.
Arkadaşlar Sercan oldum. Arkadaşlar Sercan oldum. İki Sercan yan yana.
<laughs>
Lan kafam da küçüldü.
Ya.
Ben nasıl eski formuma dönebilirim? Ha buldum, tamam.
Dönerek.
O gücü sıfırla. Hem bu şey misin? Artı bu.
Ee, Alp yanlışlıkla bir şeye dönüştüm.
Neye dönüştün?
Ee, bir gel bak.
Lan bana ne oldu?
Yanlışlıkla buna dönüştüm. Al.
O ne oğlum? Baba bir şey oldu bana. Lan spazm geçiriyor benim karakter. Adam düzeldi.
Allah, kafamdan taş geçti.
Bu ne baba? Bunu da içeyim. Buldum her şeyi, içiyor mu? Hey Sercan'a, Sercan'ın bir garip karakterine dönüştük bu sefer de.
Merhabalar. Allah, kafama iksir atıyorlar, ben gidiyorum. İstiyor mu bundan? Alp.
Ne yalan öyle.
İstiyor mu?
O ne oğlum?
Uçabiliyorsun zıplarsan.
He ben evet, istiyorum ondan. Lan bacaklarım küçüldü.
Ney?
İstiyorum ondan.
Alp.
İstiyorum istiyorum.
Al kargo <laughs> bıraktım.
Bu ne amına koyayım. Aç bakalım. Bu ne dayı? Lan ne oluyor bana, ben meççi oldu.
Hayır, altında kalkan var ama sen o kostümünde olduğun için bug'a girdi.
Hı.
Kalkanı şey yaptı. Sen altı koydu.
Hı.
Yani şu an dünyanın altında bir kalkan var.
Tamam şimdi.
Dünyanın alt, dünyaya bağlısın.
Aa, adam bana geliyor. Ha şimdi bana o halıdan bir daha ver.
Var bu.
O halıdan bir daha ver bana.
Allah.
Bana o şeyden bir daha ver Sercan.
Tamam, istiyorsan. Alp al. Attım.
Tamam baba, açalım bunu da. Hah ya şöyle. Gel lan buraya zengin bay.
Adam ölüyor.
Alp neredesin? Alp bana bak.
Ha. Hop bu adam kim? Ya kim arıyor beni ya? Bulut Bey beni arıyor, bir dakika. Pardon arkadaşlar. Ya amına koyayım. Bakalım. Zengin boy. Aa. Mesela ben kendimi topa koyacağım. Koymuyor mu? Aa.
Allah. Kafamdan taş geçti.
Peki bu artı bu nasıl bir şey oluyor?
Alp bu kendini imha etme iksiri.
Nasıl yani derken?
İmha ediyorsun kendini bunu içersen.
Hmm.
Bir dene istersen.
Anlamadım baba ben.
Bir dene.
Ben bilmediğim şeyi içmem.
Aa. Bence çok mantıklı yaptın yani.
Lan lan küçük bu ne amına?
Neyine?
Ben bir şey oldum.
Ha, o işte hem o iki şeyin birleşimi, bak iki şeyin birleşimiyle bir şey yapıyor ya. Bir tane daha iki şeyin birleşimini yaparsan ve onları da birleştirebiliyorsun. Ama sadece bazı şeyler.
Anlıyorum anlıyorum.
Tamam, anlıyorsan güzel.
Amına koyayım, kafa aşağı gitti. Acımasız yaşam geceleri replidir. Hevesten vazgeçecek kadar. Bu artı bu.
Alp, sende bu var mı?
Artı bu. Anne zenci.
Göz.
Göt var bende.
Al bıraktım buraya. <laughs>
İşime yarayacak benim. Benim kafaya bir şey oldu baba.
Alp.
Aldı alını.
Bekle bir dur.
Lan benim kafaya ne oldu? Sercan yardım et, benim kafam ölüyor.
E, oyuncuyu sıfırlaya tıkla.
Anne kafam yanıyor anne.
Alp al şunu, benim şeye dönüşeceğim. Arkana kanal falan gelecek, altına dönüşeceğim. Daha hızlı olacağım. Al şunu.
Hadi baba bekle.
Böyle uçabileceksin. Daha hızlı koşacaksın.
Tamam bir dakika ben. Öncelikle kendi işimi halledeyim. Ver onu bana.
Bekle dur, al.
Nereye attın? Aa, ben bacaklarım küçük abi biraz.
Lan gidiyor.
Abi ben bacağım küçük biraz daha atabilir misin?
<laughs> Al. Al.
Lan peri oldum. I am Lego, I am Lego. Uçuyorum.
Alp gel beni takip et.
Aa bari bari arı kovanı arı kovanı arı kovanı ben de bir arayayım.
Alp gel. Alp.
Ne oldu?
Gel.
Ben arayayım.
Şuradaki kuşu al. Şeye koy. Kazana.
Kuşu nasıl alayım?
Allah. Arılar beni soktu.
Ama bird. <laughs> Oh, nereden? Kuşu kazana.
Bak o yandaki yerlere koy. Kuş olan yere koy yanda. Bak kuş geldi artık.
Ben kuşu direkt, ben kuşu direkt kazana attım.
Bak. Bak burada burada.
Nerede? Aa kuş.
Artık kullanabiliyorsun istediğin zaman.
Ben diğer easter egg'leri de göstersene.
Bunlar şey. Gel. Alp gel.
Biliyorum baba. Neredesin?
Buradayım burada. Arkanda arkandayım.
Gördüm baba seni.
Gel.
Biliyorum baba.
Bak burada dinamit var. Görüyorsun değil mi bak?
Evet, bir tane tren rayı var.
Şu rayın altında dinamit var. Onu al.
Ama el kol kor. Nasıl misin?
Ya şurada dinamit.
Dur, aldım.
Şu altta.
Aldım baba.
Ha. Onu da al şey yap.
Kazana atayım.
Ha.
Okey baba ya. Bunu da attım kazana. Hem başka?
Gel.
Geliyorum baba.
Bak burada tren var. Trenin içine gir.
Bindim.
Gel şimdi. Takip et beni. Allah.
Ama ben de öldüm.
Bir şey olmaz. Bekle dur, sana da vereceğim zemzem suyundan.
Peki.
Gel. Al.
Peki baba. Açayım şunu.
Tamam gel.
Bu peri oldum ben.
Koş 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 koş. Hızlı koş, oraya girmemiz lazım. Gel.
Bindim.
Bak. Git bak. Mermi gitti değil mi?
Aynen.
Gördün. Allah. Gel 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 gel. Atla atla.
Aha.
Yanıma gel. Bak ileriye atla şimdi.
Değil mi?
Ya.
Abi bir daha geleceğiz. Bana yeni zemzem suyu yap.
Ay senin şey niye bu kadar kötü ya?
Benim el kol koordinasyonları sıfır ama.
Parkur.
Lan roket oldum. Kuş oldum, uçtum.
Allah.
Ben hemen trene bindim.
Tamam ben gidiyorum, bekliyorum seni ileride.
<laughs> Ama yine düştüm ya.
Al.
Hmm. Dinamit.
Dur reset attım. Reset attım bak. Gel sana vereceğim şu şeyi.
Ya ben roket iksirle uçuyorum oğlum.
Al zemzem suyu.
Ben roket iksirle çok iyi uçuyorum.
Bak o dinamit seni patlatıyor, tamam mı?
Ama ben geldim yine trene. Trende ne yapacağım ben?
İleriye doğru gideceğim düşmeden.
Tamam baba. Abi düşüyorum ki illa ki.
He Alp gel bir de. Alp gel, takip et beni.
Ben geliyorum dur. Şöyle roket iksirimi içeyim.
Gel bir yanım. Yanıma gel, yanıma.
Tamam baba ben. Tam geliyorum.
Gel. Takip et beni.
Neredesin?
Eğer Gel buradayım.
Gördüm tamam. Geliyorum.
Görünmüyor mu sen de ya üstümde kocaman?
Görünüyor görünüyor. Çok görünüyor.
Ha bu arada ona tıklarsın o üstümde görünen şeye.
Hı hı.
Işınlanıyor. Bak gel. Buradan köle ay.
Tamam.
Deney malzemesi alabiliyorsun.
Buradan mı?
Buradan he buradan köle ay deney, deney malzemesi alabiliyorsun.
Tamam geldim baba. Buradan mı?
Bak arkamda var mesela bir tane. Ha, oluştur N P C de artık.
Nasıl alacağım ben?
Bak şurada. La gel gel. Şurada.
Tamam işte N P C yaptım. Merhaba. Bu benim N P C'm mi artık?
Bak artık bu senin.
Gel buraya ya. Seni köle olarak çalıştıracağım.
Ne?
Keşke zenci olsaydın.
Şeye bak, ona istediğini içirebilirsin.
Hmm, her şeyi mi?
Direkt yanda kazana ışınlan var. Ha.
Her şeyi içirebilir miyim?
Ha. Ha.
Peki.
E, patlatabilirsin falan. Ya da Alp gel mesela.
Ya adama içirecektim. Heh.
Alp görüyor musun?
<laughs> Adamla beraber uçmadık. Efendim.
Üstüne gel. Alp gel.
Gelemiyorum ki ama dönüyor benim adam.
Bak.
Roket iksiri yaptım yanlışlıkla.
Ya oyuncuyu sıfırlaya tıkla. Oyuncuyu sıfırlaya.
İyi sıfırladım. Ben
Oyuncuyu sıfırlaya tıkla, bir de kazana ışınlana tıkla.
Ben şuraya, burada D J alanı var. Ben bu D J alanında gidiyorum.
Ha, orada bir şey yok ya. Oradan asit alınıyor.
Aa, bir şeyler var ya.
Bak orada bir tane kazan var, onun içinde asit var. Asit alınıyor oradan.
Ha, fok kafası falan da alabiliyorum buradan. Fok kafası var.
Ya o senin kostümünü değiştiriyor. Alp gel. Alp bak, asit şuna yarıyor bak.
Geldim.
Alp görüyorsun değil mi benim Martin'i bak. Asit buna yarıyor.
Oy, ama sen Martin'e nasıl içirdin bir şey?
Eriyor bak. Eriyor adam. Bak üstüne tıklayacağım bak. Eriyor. Öldü.
Martin nerede?
İçme.
Martin al lan şunu.
Asit. Asidi tek başına içme. Neden söyleyeyim mi? Adam Martin'e dönüştü.
Bu adama ne aldı?
Uçmuyor. Çünkü Martin'e dönüştü ama senin yanından gitmediği için şey oldu şu an.
Uçsana pi.
Bak
Kazanı temizleyelim. Dur lan Martin belanı.
Alp
Heh.
baksana. Bak geldim böyle tak. Düşüyormuş gibi. Bak geldim düşüyormuş gibi yaptım. Tak.
İç bakayım şunu Martin.
Geldim düşüyormuş gibi yaptım. Tak.
Ne yapıyorsun? Zaten gelmiş uçuyormuş gibi yaptım. Tak.
Pa pa pam pa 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 pa.
Hayır, sen şeyi gösteriyorsun. İkili zıplamayı.
O ne baba? Ya ben şuraya gidip basit alayım ya.
Ne?
O ne baba?
Ya ben bunu Martin'e içeceğim.
Adam Martin'e içiriyor. Ben. Ha. Martin gel, sana çok güzel bir şey yapacağım canım oğlum.
Ama ben altı yüz elli para biriktirip hava saldırısını almaya çalışıyorum.
Hava saldırısı, hava saldırısını ne yapacaksın?
Ne yapabilirim sence?
Bana mı atacaksın? Ne yapacaksın?
Hayır. Herkese atacağım.
<laughs> Martin ama. Martin şu an çok komik. Martin.
Alp piramit bombasını Martin'e şey yapacağım. Bak piramit bombasını içirdim buna.
Aa.
E, piramit bombası bir şey yapmadı. Bozuk, iade istiyorum.
Ee, Martin'e asidik bomba verdim.
Al bir daha iç. Aa. E bu piramit bombası bir şey yapmıyor mu? Allah.
Bu ne lan böyle?
Ha, Alp. Alp.
Aa, kendi kendimi patlatma iksiri yaptı. En son bir kez daha roket yapacağım kendimi, sonra kapatacağız videoyu.
Ha bekle bir saniye. Alp sana çok güzel bir şey göstereyim mi?
Göster baba. Bu lavuk kim? Bu ne? Bu lavuk kim? Bu adamla uyuşturucu gibi bir şey vardı ama. Ama elimdekini ne yapacağım?
Alp.
Elimde bu ile kapanış yapacağım.
Alp gel.
Dur lan, kapanış yapacağız.
Alp.
Yeter. Çok uzun oldu video.
Al şunu.
Bu ne?
La koy. Şuraya koy. Gel şuraya koy. Al gel şuraya koy.
Koydum.
Şu.
Koydum, koyulmuyor.
O zaman şu kazanın içine koy. Kazanın içine koy. Al.
Ya koymayı koyulmuyor. Elimde kaldı bu.
Yere bırak o zaman.
Bıraktım ve kayboldu. Neyse hadi gel videonun kapanışını yapalım.
Onu iç, sana kara delik eldivenleri veriyor.
Tamam. Gelmedi baba. Ee, gelmedi. Neyse böyle kapıyorum.
Bekle dur ben sana git.
Böyle yapacağım kapanışı. Gel Sercan.
Bekle dur dur.
Hadi oğlum.
Yok o kara delik de eldivenleri lazım.
Allah.
Al al kara delik eldivenleri.
Ver.
Nerede?
Alamıyorum.
Bırak de oyuncuyu sıfırladı.
Bıra-
Şimdi al.
Önce sıfırlandım bayağı bir.
Bir kere demen yeterliydi. Al.
Black hole. Şey kullan. Bir bok olmadı. Ha. Tamam gel şuraya kapanış yapalım. Sen gelsene, niye be kapatıyorum? Ha. Evet arkadaşlar, bugün de böyle böyle oynadık. Garip iksirler yaptık. En son Sercan Bey'in garip Black Hole eldivenleriyle kapanışımızı yapıyoruz. Görüşürüz.